Bugün sizlerle domates konservesi yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle domates konservesi yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 3 kilo domates. Benim Bursa domatesim vardı. 7 adet böyle yeşil biberim var. Onları kullanacağım ben. Şöyle 4 adet de süs biberim var. Eğer acı olmasını istemezseniz süs biberi de hiç kullanmayabilirsiniz. Ben hafif acımtırak olması için süs biberi de kullanıyorum. Çok aşırı acı da istemiyorum tabii ki. Öncelikle domateslerimizin kabuğunu güzelce soyuyoruz. Bu kısmını da alıyoruz. Tüm domateslerimizi bu şekilde soyuyoruz. Domateslerimin tamamını soydum ben. Şöyle artık doğramaya geçeceğim. Böyle domateslerimi üstten diliyorum. Şöyle küp küp şekilde doğruyorum hepsini. Bu şekilde yapacağım. Bursa domatesi olduğu için biraz küçük. O yüzden bu şekilde doğraması kolay oluyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar, videomu beğenip bir emoji, bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu sayede benim videolarım da geniş kitlelere ulaşmış olacak. Ben de sizlerle lezzetli tarifler paylaşmaya devam edeceğim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Şöyle iri olanları küçültüyoruz. Kenar kısımları bazıları iri kalıyor. Onları tekrardan küçültebiliriz. Daha sonra bu şekilde doğruyoruz. Tüm domateslerimizi aynı şekilde doğramaya devam ediyoruz. Tüm domateslerimi doğradım. Konservemi koyacağım kavanozlarımı. Bulaşık makinesinde bir gün önceden yıkattım. Böyle az aşağı hepsini çevirdim. Güzelce kurumalarını sağladım. Kapaklarımın iç kısımlarını yine de temiz bir bezle sildim ben. Güzelce kuru olmaları için. Yani kavanozlarımı steril hale getirdim. Konservelerimin bozulmaması için kavanozlarımı steril hale getirdim. Bu şekilde dolduracağız kavanozlarımızı. Biberlerimizi de doğrayacağız. Şöyle küçük küçük yemeklik şekilde biberlerimizi doğruyoruz. Tencerenin dibinde yağla birlikte öncelikle biberlerimizi kavuracağız. Biberlerimiz biraz kavrulduktan sonra domatesimizi ilave edeceğiz. Güzelce konservemizi yapacağız bu şekilde. Domateslerimizi de güzelce pişirmiş olacağız. Şu tohum kısımlarını sevmiyorsanız çıkarabilirsiniz biberlerin. Şu şekilde ben çıkarmak istiyorum. Ben pek sevmiyorum tohum kısımlarını. Bu şekilde doğramaya devam ediyorum. Tüm biberlerimizi böyle yemeklik şekilde doğrayacağız.
Biberlerimi de doğradım, hazırladım. Tenceremi ocağa aldım. Ocağımın altını açtım. Taban kısmına biraz zeytinyağı ilave ediyorum şöyle. Çok fazla ilave etmenize gerek yok. Biberlerimizi kavuracak kadar bir zeytinyağı ekliyoruz. Biraz ılınmasını bekliyorum zeytinyağımın. Zeytinyağım biraz ılındı. Doğramış olduğum biberlerimi ekliyorum. Şöyle güzelce bir kavuracağız biberlerimizi. Şöyle bir karıştırıyorum. Arada karıştırarak kavuruyoruz.
Hiç
Ara ara karıştırıyoruz biberlerimizi. Biberlerimiz kavruldu. Domatesimizi ekliyoruz. Şöyle elimizle yavaş yavaş ekliyoruz. Domatesimin suyunu da ekliyorum.
Babası, annesi.
Şöyle biber ve domateslerimizi karıştırıyorum. Bu şekilde ağzı açık bir şekilde pişecek. Eğer biber sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Sadece domatesi böyle kaynatabilirsiniz. Konserveyi o şekilde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar domateslerimiz kaynadı. Şöyle bir karıştırıyorum ben. Kapaklı şekilde aslında daha çabuk yumuşayıp pişiyor. Ağzını kapatacağım. Ağzı kapaklı şekilde pişireceğim. Bu şekilde kaç dakika piştiğini sizlerle paylaşacağım. Domatesimiz kaynadıktan sonra 5 dakika kaynadı. 5 dakika sonra ben böyle bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı daha ekliyorum. Yani toplamda 2 tatlı kaşığı tuz eklemiş olduk. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Biraz daha kaynatmaya devam ediyorum domateslerimi. Kapağını kapattım, kaynamaya bırakıyorum. Domates konservemiz toplamda 20 dakika pişti. Bu kadar pişmesi yeterli. Domatesinizin miktarına göre de pişme oranı azalıp artabilir. Bu 3 kilodan olduğu için bu şekilde 20 dakikada pişti. Eğer daha fazla yaparsanız pişme süresi biraz daha uzayabilir. Şöyle genelde küçük kavanoz kullanacağım ben. Çünkü daha çok az kullanıyorum. O yüzden küçük konserveler bana yeterli oluyor. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum konservemi. Daha sonra şöyle hem sulu yerinden hem domatesli yerinden kavanozlarıma dolduruyorum. Şöyle bir bez yardımıyla tutarsanız elinizin yanmasını önleyebilirsiniz.
Yine de dikkatli olun. Bu şekilde hepsini dolduruyorum. Daha sonra kapaklarını kapatacağım. Ağzı küçük olduğu için biraz zor olacak bu. Ağız kısmı dar çünkü. Biraz doldurması zor olacak. Şöyle dikkatli şekilde dolduruyorum. Yine kalan kısmına ilave ediyorum bu şekilde. Onu da şöyle kenara alıyorum. Diğerlerini de dolduruyorum. Yine arkadaşlar sıcak dolum tekniğiyle kapatacağız, vakumlayacağız ağzına. O şekilde yapacağız. Sıcak sıcak dolduruyoruz hemen. Daha sonra hemen kapağını kapatıp vakumlamış olacağız. Şöyle kalan kısmını da doldurdum. Kenara alıyorum. Diğerlerini de dolduruyorum. Kenarlarına şöyle konserveler damlamıştı. Şöyle hafif nemli bir bezle temizliyorum kenar kısımlarını. Şöyle güzelce bir temizledikten sonra kenara alıyorum. Şöyle kavanozumu bir bezle tutacağım. Çünkü sıcak oldukları için kapağını sıkıca kapatacağım. Güzelce sıkın arkadaşlar ki gevşeme olmasın, güzelce vakumlansın. Şöyle gücünüzün yettiği kadar sıkın. Yine şöyle güzelce sıkacağım. Gücümün yettiği kadar iyice vakumlanması için bu şekilde sıkıyoruz. Hepsini kapağını kapatıyoruz. Böyle iyicene sıkıyoruz. Kapağını kapattıklarımı kenara alıyorum. Şöyle iyice kuvvetlice sıkıyoruz. Benim toplamda 6 tane küçük kavanozum çıktı. Büyüklerde yapmıyorum dediğim gibi. Küçüklerde bana yeterli oluyor genelde yaptığım yemeklerde. O şekilde 6 tane oldu. Bir kenara güzel temiz bir bezimi serdim. Kavanozlarımı şöyle ağzı aşağı çeviriyorum. Bu şekilde vakumlanacaklar. Hepsini ters çeviriyorum. Dikkatli olun arkadaşlar. Biraz elimi yakıyor benim. Bu şekilde hepsini ters çeviriyoruz. Akma sızma olanı tekrar kavanozu sıcak suda kaynatıp ters çevirip o şekilde yine konservenizi yapabilirsiniz. Konservelerim bu şekilde dinlenecekler. Güzelce soğuduktan sonra, uyuduktan sonra konservelerimizi ters çevirebiliriz. Daha sonra hazırlanmış olur. Bu şekilde bekletiyoruz. Üzerinde şöyle bir Sofrayla kapatıyoruz. Bezimizle kapatıyoruz üzerine. Bu şekilde dinlenecekler. Dinlendikten sonra görüşürüz. Konservelerimi dün öğlen yapmıştım. Ters çevirmiştik. Şimdi üzerine açıyorum. Böyle kontrol ediyorum. Sızma var mı diye. Sızma gözükmüyor konservelerimde. Ters çevireceğim tekrardan. Konservelerimi tekrardan böyle düz olarak çevirdim. Hiçbirinde sızma söz konusu değil. Çok güzel bir şekilde oldular. Hepsi bu şekilde oldular. İnşallah lezzetli olur. Afiyetle yeriz. Bir de ben kabuğunu robottan çektim. Domateslerimin kabuğunu öncelikle robottan çektim. Daha sonra ocakta pişirdim bunu. Karıştıra karıştıra pişirdim. En sonda böyle el blenderıyla tekrardan çektim. Biraz tekrar böyle sıcaklaştırdım. Sıcak dolum tekniğiyle bunu da en son yaptım. İlk defa deniyorum. Memnun kalırsam sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Kışın denerim ve sizlerle paylaşırım inşallah. Bu şekilde oldu konservelerim. Hepsi gerçekten çok güzel oldu. Kapakları böyle çöktüler. Hepsi tam oldu. 6 tane konservem çıkmıştı zaten. Bir tane de böyle sosum oldu. Domates kabuğu sosum oldu. Bu şekilde oldular. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.